Seyirciler, dört günlük sokak kısıtlamasının ilk günündeyiz. Ancak kısıtlama boyunca açık olan yerler var. Fırın ve tatlıcılar mesaiye devam ediyor. Başkente gidelim. Celal Çamur kısıtlamada da çalışan bir tatlıcıdan yayına hazır. Celal, bayram da yaklaşıyor. Tatlıcılarda yoğunluk var diyebilir miyiz? Ne, nedir oradaki manzara?
Dört günlük sokağa çıkma kısıtlamasında her yer kapalı. Marketler, bakkallar, kasaplar, manavlar hepsi kapalı ama sadece açık olan yerler var. Fırınlar ve tatlı imalatı yapan yerler. Önümüzde Ramazan bayramı var. Dolayısıyla fırın, e, tatlı imalatı yapan yerlerde mesai biraz daha yoğun bu günlerde. Peki neler yaşanıyor tatlı imalatı yapılan yerlerde? Ustamız var Süleyman Bey. Efendim e, görüyoruz ki herkes evinde oturmuşken siz biraz daha yoğunsunuz, çalışıyorsunuz. Nasıl bir ortam var e, özellikle Ramazan bayramında yaklaşması nedeniyle?
Öncelikle hoş geldiniz. Bu kısıtlamanın olduğu günlerde gerçekten biz burada iki kat daha fazla mesai yapıyoruz. İnsanların, müşterilerimizin talebine gerçekten yetişemiyoruz burada. Ee, özellikle yaşlılarımıza e, evine kadar hizmet etmek, e, onlara istediği ürünü tedarik etmek açısından e, inanılmaz derecede mesai harcıyor çalışanlarımız, arkadaşlarımız. E, bayram münasebetiyle de Ramazan dolayısıyla da inanılmaz derecede bir talep var. Özellikle bu e, sıcak günlerde e, soğuk baklavanın inanılmaz derecede bir e, şey var, talep var. Ustalarımız gerçekten yetişemiyor. E, durum böyle.
Peki e, tabii ki sosyal mesafe ve e, coronavirüs nedeniyle alınması gereken bazı tedbirler de var. Siz neler yapıyorsunuz buna ilişkin olarak?
Bununla ilgili olarak dezenfekte işlemlerini haftada bir iş yerlerinde, servis araçlarımızda da günlük dezenfekte işlemleri yapılıyor. Çalışanlarımız kullandığı kıyafetler, boneler, maskeler, eldivenler, bunlar kolluklar, bunlar iki saatte bir, üç saatte bir kullandığı şeye göre, çalıştığı işe göre bunlar e, değiştirilip tekrardan yenisiyle kullanılıyor.
Şimdi e, Ramazan bayramı da yaklaşıyor dedik. Talepler de fazla. En çok ne talep ediliyor?
En çok soğuk baklavamız şu an rövanşta. Çünkü kış ay, şey, yaz aylarında havanın sıcak olması dolayısıyla e, şerbeti sütlü ve soğuk dolapta muhafaza edilip servis ediliyor. Şu an e, inanılmaz derecede bir talep var soğuk baklava. Tabii diğer tatlılara da var, şerbetli tatlılara. Ama soğuk baklavayı diğer tatlılardan ayıran en büyük özellik de şerbetinin sütlü olması ve soğuk servis edilmesi.
Peki e, imalatta e, ne kadar bir fark oldu normal günlere göre e, bugünlerde?
Ee, bir önceki günlere göre şu kısıtlama günlerinde mesaimiz iki kat artıyor. İnsanlar dışarı çıkamıyor. Çıkamadığı için bunlara gerçekten e, canları çekiyor bir de Ramazan ayı dolayısıyla. Haliyle bunlara talebine yetişmek için e, daha fazla mesai harcıyoruz.
Ne kadar üretiliyor günlük?
Günlük yaklaşık burada beş yüz tepsi, altı yüz tepsi üretimimiz var. Ee, bu kısıtlamanın olduğu günlerde de kısıtlamanın olduğu günlerde de e, sekiz yüz tepsiye kadar çıkıyor günlük.
Bu talepler karşılanıyor. E, mesai de daha fazla oluyor tabii ki. Çalışanların saatlerinde e, ekstra bir çalışma süresi var mı?
Tabii e, bütün çalışanlarımız iki saat boyunca mesai yapıyorlar. Kısıtlamanın olduğu günlerde iki saat mesai yapıyorlar. Normal günlerde de zaten çalışma, esnek çalışma saatleri uyguluyoruz. Ama kısıtlamalarda e, malum kalifiye eleman bulamadığımızdan dolayı mecbur iki saat mesai çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Kolaylıklar dileriz. Evet, hem e, Ramazan olması nedeniyle hem de kısıtlamanın olması nedeniyle sadece çalışan noktalardan bir tanesi olan tatlı üretimi, imalatı yapan bir noktadaydık. Ve e, dediğimiz gibi her tarafta kapalıyken, her taraf o kısıtlamaya uyuyorken buradaki çalışanlar biraz daha fazla mesai yapıyorlar. O mesainin e, yoğunluğu Ramazan bayramının da yaklaşması nedeniyle daha